Herkese merhaba arkadaşlar. TechMan kanalına hoş geldiniz. Ben Ahmet. Bu videomuzda sizlere dolapta ürün onayı nasıl yapılır bundan bahsedeceğim. Arkadaşlar, ürün onayı dediğimiz olay satıştaki bir ürünüze teklif geldiğinde ona onay vermek. Ya da karşı taraf sizin belirttiğiniz fiyattan satın aldığında ona onay vermek. Siz onay vermeden biliyorsunuz ki bu işlem gerçekleşmiyor. Şimdi bunun nasıl yapıldığını göstereceğim arkadaşlar. Hesabıma giriyorsunuz. Bildirimleriniz açıksa zaten bununla ilgili bilgi gelecek size. Bakın burada aldıklarım, sattıklarım var arkadaşlar. Burada da tekliflerim var. Onay vermek için tekliflerime giriyorsunuz. Eğer sizin sattığınız bir ürüne teklif geliyorsa burada zaten geliyor. Karşınıza çıkıyor. Alışta sizin aldığınız, teklif verdiğiniz bir ürünü görmek istiyorsanız da burası. Videomuzun konusu olan satışa onay verme de buradan yapılıyor arkadaşlar. Onay dediğinizde kişinin teklifini kabul etmiş oluyorsunuz ve kargo bilgilerini girerek sistemden onay alıyorsunuz. Yani daha doğrusu sisteme onu yüklüyorsunuz. Kargo karşı tarafa ulaştığında da havuzdaki para hesabınıza geçiyor. Bu videomuz bu kadardı. İzleyen herkese teşekkürler. Bu tarz videoların devamlılığını istiyorsanız kanala abone olarak bizlere destek olabilirsiniz.